Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte herkesin yemelere doyamadığı ıslak hamburger tarifim var. Malzemelerim beş yüz gram kıyma, iki adet orta boy soğan rendeledim. iki diş sarımsağımı da rendeledim. bir adet yumurtam var, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Şimdi bütün malzemelerimi kabıma alarak köftemi yoğurmaya başlayacağım. Dilerseniz iki yemek kaşığı kadar galeta unu da kullanabilirsiniz veya ekmek içi de kullanabilirsiniz köftenizin daha iyi tutması için. Şimdi ise köftemize şekil vermeye başlıyoruz. Ben bu şekilde şekil vereceğim. Çok daha kolay, pratik geldi bana. Siz tabii ki isterseniz bir tabağa şöyle streçleyip yine yuvarlak bir şekil verebilirsiniz ya da elinizle de verebilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde bana daha kolay geldi. Bu şekilde benim toplam sekiz adet köftem çıktı. Şimdi ise köftelerimi kızartmaya başlıyorum. Birazcık tavama yağ aldım.
Köftelerimi bu şekilde kızarttım. Şimdi ise domates sosumu yapmayı başlayacağım. Tencereme biraz zeytinyağı aldıktan sonra iki diş rendelemiş olduğum sarımsağı şöyle tencerede biraz döndüreceğim. Yine rendelemiş olduğum beş altı adet domatesi de şöyle ilave ediyorum. Ve üç yemek kaşığı ketçap ilave ediyorum. Ketçap gerçekten çok yakışıyor. Şu domates sosuna çok farklı bir aroma veriyor. Mutlaka ketçap kullanın. Daha sonra bir yemek kaşığı kadar domates salçamı da ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da tuzumu ilave ettikten sonra sosumu biraz daha pişireceğim.
Sosum oldu. Şimdi soğumayı bıraktım. Şimdi ise hamburgerlerimizi artık yapmaya başlıyoruz. Öncelikle ekmeğimi domates sosumla ıslatacağım. Şöyle bol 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 koyacağım ben. Ve tekrardan üstteki ekmeğimi de sosumla birlikte ıslatacağım. Ve yine en üstüne de sosumdan dökeceğim. Gördüğünüz gibi bir tanesini yaptık bile. Şimdi aynı şekilde diğerlerini de yapacağım. Ben tencereye su koymuştum. Tenceremdeki su kaynadı. Üzerine bir süzgeç koyuyorum ve hamburgerlerimi üzerlerine koyup üzerini de kapatıp buharda pişireceğim.
beş dakika kadar buharda bu şekilde pişecek. Şu an beş dakika geçti. Hamburgerlerim iyice yumuşamış. Gördüğünüz gibi ekmeğin yapısı bile değişmiş. Tam bir ıslak hamburger oldu. Ve şimdi diğer hamburgerlerimi de koyacağım. Çok güzel görünüyorlar. Gerçekten şu an yemek istiyorum. Diğer hamburgerlerim de şu an pişti. beş dakika kadar. Şimdi size daha yakından göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık. Harika bir tarif. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum.